Çalışanı mutlu eden Dünya Plaksi, değişime inananları sunar.
Kadınlar iş gücüne eşit katılsa sizce Türkiye ekonomisine katkısı nasıl olurdu? Eğitimdeki fırsat eşitliği bugünü mü yoksa geleceğimizi mi daha çok şekillendirecek? Sivil toplum, devlet ve özel sektör birlikte çalışırsa gerçek dönüşüm mümkün olur mu? BloombergHT ekranlarında Bahar Taşkın Öztürk ile Değişime İnananlar programına hoş geldiniz. Her cumartesi saat 12'de iş dünyasında, sanatta, sporda kapsayıcılığın neden bir iyi niyet meselesi değil bir zorunluluk olduğunu konuşuyoruz. Ve bugün de sanayide çok önemli bir kadın liderlik olan ve Türkiye'deki yine çok önemli bir aile şirketini ileriye taşıyan, aynı zamanda Türkiye'nin dijitalleşmesinde de önemli katkıları olan bir konuğumla karşınızdayız. Sevgili Perihan İnci. Perihan Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne iyi ettiniz de geldiniz İzmir'den buraya.
Evet, ben de çok mutlu oldum. Birlikte çok güzel bir sohbet gerçekleştireceğimize inanıyorum.
Kesinlikle öyle. Ünvanlarınızı yazarken ay dedim hangi birinden bahsetsek acaba? Ne güzel şeyler yapıyorsunuz. Belçika İzmir Fahri Konsolosluğunuz var mesela. TÜSİAD Yönetim Kurulu üyeliğiniz var. Dijital Türkiye Yuvarlak Masası Başkanlığı, TÜRKONFED Yönetim Kurulu üyesi ve Başkan Yardımcılığı, EGİAD'ın yine 35 yıllık tarihinde ilk Kadın Danışma Kurulu Başkanlığı. Zaten İnci Holding'de de yönetim kurulundaki görevinizle gerçekten çok önemli işler yapıyorsunuz. Sizin bu yoğunluğunuzu bulduk getirdik size.
Evet, <laughs> biraz öyle oldu ama teşekkür ediyorum.
Hatta Çin'den değil mi?
Çünkü konu önemli. Evet, Çin'den <laughs> yeni geldim ayağımın tozuyla.
Evet. Çin'de ayağınızın tozuyla diyelim. İyi ki geldiniz. Bugün aslında sizinle biraz aile şirketlerinden, birazcık dijitalleşmeden, tabii ki kadınların liderlik rollerinde, özellikle sanayideki rollerinde biraz konuşmak istiyorum. İsterseniz önce böyle biraz İnci Holding tarafından konuşalım. Çünkü çok önemli bir aile şirketi. Türkiye için gerçekten çok değerli, sanayide çok öncü kurumlardan biri. Ve aile şirketleri aslında dünyada da çok kıymetli ve Türkiye'de de son rakam şirketlerin %95'i aile şirketiymiş. Çok ciddi bir oran bakarsanız. Burada kurumsallaşma da çok önemli, dijitalleşme de çok önemli ki siz buraya çok önem veriyorsunuz. Sanıyorum ortanca kardeşiniz miydi, kız kardeşinizin liderliğinde TAİDER, yani Türkiye Aile İşletmeleri Derneği kurulmuş.
Evet, evet.
Şimdi ben size şöyle bir soru sorayım. Aile şirketlerinin bu kadar hızla değişen teknoloji, dijitalleşme, kurumsallaşma dönemlerinde bir avantajları var mı? Ya da burayı yakalayabiliyorlar mı? Ne düşünüyorsunuz?
Bence var. Bu önemli bir soru. Şimdi kurumsallaşmanın içinde kurumsallaşmanın avantajları, dezavantajları var. Aile şirketi olmanın da avantajları ve dezavantajları var. Dolayısıyla hem aile şirketi olup hem kurumsal olursanız bunların hepsini bir araya almış oluyorsunuz. Şimdi aile şirketlerinin böylesine hızlı değişen, özellikle teknolojinin çok hızlandığı, jeopolitik şartların da zorladığı bir dönemde hızlı karar almaya. Yani biz zaten kendi ülkemizin koşulları, ekosistemi vesairesi nedeniyle oldukça çevik şirketleriz. Yani bunun farkında değiliz, çevik olmaya çalışıyoruz falan ama bugünden yarına ne olacağı belli olmadığı için biz sürekli zaten çok aktifiz.
Hı hı.
Ancak teknolojiye uyum dediğiniz kaynak gerektiren, yatırım gerektiren ve hızlı, yani hem oraya yatırım yapacaksınız hem doğru alana doğru şekilde ve fayda sağlayacak şekilde yapacaksınız.
Tabii.
Dolayısıyla bu çok kolay bir şey değil. Aile şirketlerinin şöyle bir şeysi var. Eğer bu yola baş koyarlarsa hızla karar alıp hızla hayata geçirebilirler.
Hı hı.
Biraz o dengeyi sağlayarak doğru teknolojilere doğru şekilde ve de şirketimizin ihtiyacı olan şekilde hızla yatırım yapabilirler aile şirketleri. Hatta ben izliyorum, bazı kurumsal şirketlerden daha bile hızlı olabilirler karar almak.
Hız burada bir avantaj o zaman. Çok çok kıymetli.
Hız ve hızlı karar almak.
Evet.
Yani aile şirketlerinin böyle bir avantajı var. Bunu bu dönemde ben çok değerli buluyorum.
Tabii şimdi sanayi deyince ülkemizde de gelişen bir alan ama orada yöneticiler özelinde baktığımızda özellikle kadın liderleri çok fazla göremiyoruz. Bazı aile şirketlerini özellikle İzmir'de görüyor olmak çok kıymetli geliyor. Burada sizin hani hem vakıf olarak aslında Cevdet İnci Vakfı ile birlikte özellikle kadınları, kız çocukları güçlendirme konusunda çalışmalarınız var ama liderlik tarafında da özellikle sanayide kadınları güçlendirmek için ne yapmak lazım?
Yani sanayide kadını güçlendirmenin her şeyde olduğu gibi yolu eğitimden geçiyor. Yani kadın, bir kere kadınların ben bütün iş yaşamında en başından beri başlayarak hep kadınların giderek de bu yaşa geldiğimde çok mütevazı davrandığını görüyorum.
Hı hı.
Yani aslında çok kadınımız var, çok kadın da liderimiz var. Yani hiç fena değiliz o konuda ama öne çıkaramıyoruz ya da onlar öne çıkmak istemiyorlar.
Hı hı.
Biz çok uzun yıllar, yani sanıyorum TAİDER'in kuruluşuna kadar, çünkü hep eksikliymişiz, bir şeyleri tamamlamamız gerekiyormuş gibi bir koşturmaca ve şeyde bir çaba içinde oluyor özellikle kadınlar.
Hı hı.
Sonra baktık ki mesela biz aile olarak, biz 5 kız kardeşiz. Ya dedik biz bir şeyleri fena yapmıyoruz. <laughs> O zaman biraz ortaya çıkıp örnek olmak, ilham vermek.
Değil mi? Tabii.
Çok önemli. Yani benim kadınlara en büyük şeyim, yani kadın liderlerin olabilmesi için lider olan kadınların biraz görünür olması gerekiyor.
Evet, çok doğru.
Biraz ne yaptıklarını anlatmaları lazım. Çünkü onları izleyecek çok kadın gençlerimiz var. Ben daha önce TAYSAD Taşıt Araçları Tedarik Sanayi'nde yönetim kurulundaydım. Otomotivde inanılmaz kadın liderler var. Bu konuda bir kitap <laughs> bile var.
<laughs> Doğru.
Yani ama hiç kimse kendini ortaya çıkarmak, yani kadın ortada çok fazla ego olunca geriye çekilmeyi tercih ediyor. Egoları şişirmeyelim ama iyi yaptığımız şeyleri de paylaşmamız lazım ki örnek olsun.
Evet, bu tarafı da var gerçekten. Bir taraftan da hani öğrenilmiş çaresizlik mi diyelim, geride durmayı tercih edebiliyoruz ama özellikle başarıyla hakkını veren o kadınların aslında daha da görünür olması, ilham vermesi sizler gibi çok kıymetli.
Evet. Evet.
Beş kardeş, beş kız kardeş de ayrı bir güzellik gerçekten. <laughs> Bence bunu da daha çok konuşmak lazım. Daha böyle birbirini destekleyen kadınlar anlamında. Şimdi tabii bu taraf biraz böyle keyif de verdi sizin hikayenizden de düşününce ama Türkiye'nin de bir başka gerçeği var. Gerçekten hepimizi üzen bir gerçek. O da genç işsizliği. İşte ev genci gibi kavramlar maalesef diyorum, konuşuyoruz. Çok büyük bir rakam. Hatta üniversite mezunu gençlere baktığınızda daha da büyük bir kötü bir tablo var ortada. Bir yandan da nitelikli gençlere sorulduğu zaman da hepsi fırsat bulursa, hatta buradaki oran %70, fırsat bulursa yurt dışına gitmeyi tercih ediyor. Böyle bir dönemde bu gençleri tutmak için, istihdamı arttırmak için neler yapılabilir?
Biz tabii burada eğitim gene başta. Biz vakıf olarak da Cevdet İnci Vakfı'nda bir takım ne işte ne eğitimde olan gençlerimiz var.
Evet.
Biz bunu hem işte hem eğitimde programına çevirdik ve orada kadınlara meslek kazandırmak anlamında özellikle bazı özel programlar yapıyoruz. Çünkü bizim çok üniversite mezunumuz var ama üst kademe yani orta kademe dediğimiz meslek lisesi, meslek sahibi olacak.
Hı hı.
Yani herkesin üniversite mezunu olmasına gerek yok. Ama bir işinde uzman olsun ve orada ilerlesin. Burada da meslek liseleri ya da Avrupa'da falan politeknikler vardı. Yani bir konuda meslek yüksekokulu gibi bir konuda uzman becerileri gelişmiş gençlere ihtiyacımız var.
Hı hı.
Burada ciddi bir ihtiyaç bu ve gelen teknolojiyle teknolojiyi bilen gençlere de ihtiyacımız var.
Hı hı.
Dolayısıyla bu kademeyi bizim hem kamu hem özel sektör olarak güçlendirmemiz, ailelerin de bunu desteklemesi lazım. Şimdi gençlerin de Olayı belki ailelerin yönlendirmesi, okulların yönlendirmesi, ortalık bir toz duman içinde onlar da yolunu bulmaya çalışıyor.
Tabii.
Bu konuda yönlendirmesi lazım. Yani meslek sahibi olmaktır önemli olan.
Hı hı.
Üniversite mezunu olmak değil, yani mesleğinde uzman olmak. Biraz bunu anlatmamız gerekiyor ki pek çok STK bu yönde şey yapıyor, yani çalışmalar yapıyor. Özel sektör deseniz bu yönde elemanlarını yetiştiriyorlar ve oradan kendi işletmelerine almak üzere şey yapıyorlar. Bizim yaptığımız kadınların istihdamı için olan kısımda mesela biz CNC tezgahı kaynak için elemanlar, kadın elemanlar yetiştirdik.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bir de tabii yurt dışına gitmek isteyen gençlerimizle ilgili olarak da gidebiliyorlarsa, yani nerede yeşeriyorlarsa orada olmaları bence makul. Burada ben biraz aileleri de görüyorum. Yani zannediliyor ki yurt dışına gidince hayat kolay. Yani her şey altın tabakla önünüze geliyor. Yani ben işte bundan 20 gün önce Amerika'daydım. İşte Harvard'da, MIT'de hocalarımızla görüştüm Türkçeyle.
Hı hı.
Ve orada hani dönmeyi düşünen, çok başarılı kariyer yaptı. Ne dönmek isteyen öğretim üyeleri, yani bunlar Harvard'dasınız <laughs> siz ya.
Evet.
Ne? Şimdi oralarda yaşam kolay değil. Bir tanesi dedi ki ne olursa olsun deplasmandayız. Yani böyle bir gerçek var. Şimdi ve de orada her zaman rekabetin olduğu yerde siz öne çıkmak için iki kat fazla çalışmanız lazım. Oysa biz burada bir genci işe aldığımızda, gerçekçi olacağım, neredeyse pamuklara sarmadığımız kalıyor. Çünkü aileler, bizler, yani ben de çocuklarımda bunu yapabiliyorum. Sanki her şeyi onlar hazır buluvereceklermiş gibi bir şey içinde yetiştiriyoruz. Hayat öyle değil <laughs> maalesef.
Evet.
O zorlukları anlamak ve ona göre hayatlarını, kariyerlerini geliştirmeleri lazım. O burada da olabilir, yurt dışında da olabilir ama keşke, gönül ister ki onların hayallerini biz burada gerçekleştirebilsek.
Evet, kesinlikle. Aslında onlar, yani onlar bizler neyse ama bakarsanız kimse ülkesini terk edip bir yere gitmeyi istemiyor ya da giderse bile geri gelmek istiyor.
Kesinlikle. Evet.
Herkes vatanında, burada ülkesine katkı sağlayacak şeyin peşinde ama ona fırsat varmış. İşte bu işsizlik de zaten biraz ona çok fırsat olmadığını gösteriyor. Ama öte yandan da bizim de tabii ki yeteneğe ihtiyacımız var.
Evet.
Başarılı gençlerimize ihtiyacımız var. Burada aslında ben sizin hayat boyu öğrenme biraz felsefenizi de sormak istiyorum. Çünkü eskiden belki üniversite bittiği zaman hazır oluyorduk ve işte bir işe giriyorsak o işte uzmanlaşıp Belki çok uzun yıllar devam edebiliyorduk. Bugün en son Dünya Ekonomik Forumu'nun rakamına göre bir gencin artık şimdi iş hayatına başlayan 10 tane farklı meslek yapma ihtimali varmış. Dolayısıyla bakarsanız sürekli yeni meslekler, sürekli yeni tecrübeler hayatımıza katmak gerekiyor. Burada bu sürekli hayat boyu öğrenme konusu, hatta özellikle teknoloji tarafında gelişme konusu için gençlere ne önerirsiniz ya da nasıl desteklenmeli gençler?
Yani bu oldukça zor bir konu. Çünkü ama temelde teknolojiyle yakın olmak ve teknolojiyi hayatımıza almak gerektiğini ben görüyorum. Tabii ki teknoloji bizim memleketimizde çok ulaşılabilir bir şey değil. Yani belli imkanları gerekiyor. Çok yeni de Çin'den döndüm. Yani onlarla bizim aramızdaki fark ne dediğimde onlar teknolojiyle birlikte yaşıyorlar. Yani artık yeni nesil onun içine doğuyorlar ve her alanda, yani ödeme sistemlerinden metroya binmenize neyi ararsanız sürekliyle bir teknolojiyle interact halinde doğal olarak kendilerini yetiştiriyorlar. Şimdi bizim elimizde ne var? Cep telefonumuz, işte işimizde bilgisayarımız, belki işte iş yerindeki robotlarımız falan da olabilir. Onlar daha şanslı bir <laughs> azınlık henüz bizim memleketimizde. Ama neyi öğrenebiliyorlarsa teknolojiyle ilgili öğrenmelerini ben tavsiye ediyorum. Yani bu benim ihtiyacım yok. Şimdi daha yaş almış kişilerde de görüyorum. Benim ihtiyacım yok. Bir gün ihtiyacımız olacak ve bize o ihtiyacımız olduğunda onu öğrenme kapasitemiz olmayabilir, imkanımız olmayabilir. Dolayısıyla merakla önlerine ne geliyorsa biraz anlayıp aşina olmalarını, kendi imkanları çevresinde. Yani elinizde bir tek cep telefonu varsa bugün cep telefonundan bir dünya şeyi öğrenip, bir dünya işte üniversiteden tutun kurslara kadar yani öğrenemiyorum falan yok öyle.
Tabii.
Sosyal medyada geçirecekleri zamanı biraz o gözle baksınlar önce ve de öğrenmeye ayırsınlar.
Evet.
Orada ben şey diyorum, yani sosyal röntgencilik şeyine girdik. O ne yapmış buna? O değil. Yani biz ne yapıyoruz?
O bizi geliştirmiyor. Evet, doğru, çok doğru.
Biz ne yapıyoruz ve kendimizi nasıl besliyoruz? Bu çok önemli.
Peki ben sizin de ilginizi soracağım. Şimdi TÜSİAD'da, TÜSİAD Dijital Türkiye Yuvarlak Masası Başkanlığı. Bu dijitalleşme konusuna, teknolojiye büyük bir ilginiz var ve burada da gerçekten Türkiye'nin iş dünyasının gelişmesine de önderlik ediyorsunuz. Sizin ilginiz ne zaman başladı ya da nasıl başladı?
Benim alanım sosyal. Ben mühendis değilim bir kere.
Hı hı.
Ben felsefe mezunum yani normalde. Buradan çıksam felsefe hocası olurum o kadar. Ama ben 87'de iş hayatına atıldım. Yani o zamanlar yeşil yeşil göz kırpan bilgisayarlar <laughs> vardı ve biz o yeşil göz kırpan bilgisayarlarda, mesela ben hatırlıyorum İlk şeyimde insan kaynaklı, o zamanki şeyle personel müdürü olarak görev yapıyordum. İlk önce orada program yazmaya, bordro programlarını yazmaya, sonra onu yani ben şunu seviyorum, ben biraz tembel bir insanım. Hayatımı kolaylaştıran <laughs> her şeyi öğrenmek istiyorum. Yani kendimden bir kopya yapabiliyorsam onun için çaba gösteriyorum. Tabii bu beni hep daha çok öğrenmeye sevk etti. Şimdi biz 2000'li yıllardan beri işletmelerimizde ERP kullanıyoruz. Otomasyona önem veriyoruz, verimliliği şey yapıyoruz. Yani dijitalleşme konusunda hiç de fena olmayan bir yerde olmamıza rağmen bu 2015'te TÜSİAD'ın işte bu sanayide dijital dönüşüm, işte Endüstri 4.0 Almanya çıkardı falan. Bir şeyler oluyor, ne oluyor? Ben de tesadüfen o çalışma grubuna katıldım. Ve ben o zamandan sonra bunu çok yakından, dijitali daha yakından izlemeye, gelişmeleri daha yakından, bir de fuarlara gitmeyi severim bu arada. Fuarlarda da görüyorsunuz.
Takip ediyorsunuz ne oluyor?
Evet.
Evet.
Ondan sonra da TÜSİAD'dan işte sanayide dijital dönüşümde bir farkındalık yaratmak. Çünkü işletmelerimizin ve TÜSİAD üyelerinin de farkındalığı henüz olan var, olmayan var. O tarihte, bundan 8-9 sene önce. Dolayısıyla sanayide dijital dönüşüm, SDK diye bir program yaptık ve orada çözümleri olan, bir ürünü olan, dijital transformasyona hizmet edecek çözümleri olan şirketlerle çağrı açarak proje yürütmeye davet ettik. Ve o zamandan beri ben daha bir ilgili olur, o şirketleri daha görür oldum. Böyle bir şey içindeyiz.
Bugün yapay zeka konuşmayan yok. Hani özellikle de şimdi Türkiye'nin dijital gelişmesi üzerine çalışan bir insana sanıyorum en çok bunu sormak lazım. Bugün hani Çin'den bahsettiniz, işte hani Amerika'yı yakından takip ediyoruz, Avrupa yakalamaya çalışıyor ama sanki ülkelerin gelişmesinde, refahında bugün üretken yapay zeka özellikle oradaki duruşları, ne kadar yatırım yapabildikleri, ne kadar geliştikleri etkili olacak. Burada ne düşünüyorsunuz ve bunu da şöyle bir yerden de sormak istiyorum. Devlet, hatta özel sektör burada birlikte neler yapabilir bu dönüşümü hızlandırabilmek için?
Bu soru için de teşekkür ediyorum. Çünkü devlet ve özel sektörün kendi üstlerine düşen görevleri olduğunu, hem birlikte yapabilecekleri, buna STK'ları da ilave edebiliriz.
Tabii ki.
Kendi üstlerine düşen şeyler. Devletin işini ben yapamam, yapmamalıyım. Özel sektörün yapacağı işleri de devlet yapmamalı. Kendi alanlarımıza konsantre olarak birbirini tamamlayacak ve koordineli şekilde çalışılması gerekiyor.
Altyapıyla bir özel sektör olarak altyapı yatırımı yapmaya başladığınızda başka bir şeyiniz kalmıyor. Bir kere bizim yapay zekanın işlediği bilgi o kadar fazla ki ben o altyapıyı sağlamazsam üstüne hiçbir bina yapamam.
Evet.
Yani temelinin devletin yapması, binayı üstüne özel sektörün çıkması lazım. Burayı biz yapıyoruz. Siz de bu bitince onun üstüne bunu yapabilirsiniz ya da bu olanaklar, fırsatlar elinizde olacak. Bunu planlayın demesi lazım.
Evet.
O zaman bence çok hızlı koordinasyon sağlandığında, hedef belirlenip herkes o hedefe kilitlendiğinde bence Türkiye'nin önünde hiçbir şey duramaz.
Hizalandığımız, güçlerimizi birleştirdiğimiz, burada da belki sivil toplumda aslında burayı yön gösteren, birleştiren bir tarafta olabilir.
Hizalandığımız, evet. Evet, sivil toplumunda o koordinasyonda bir payı ya da belki bazı konuları toplum yararına işaret edebilir.
Evet. Evet, aynen.
Bazı sektörler adına işaret edebilir. Onların uzmanlıklarından faydalanmak da çok önemli. Tabii tabii, kesinlikle.
Birleştirici bir güç olacaktır. Şimdi son sorum, çok da kısa bir vaktimiz kaldı ama Ege'den de bahsetmek istiyorum. O bölgeye baktığımızda ne tür fırsatlar var sizce?
Şimdi Ege doğasıyla, suyuyla, havasıyla çok güzel bir bölge.
Buna şüphe yok. Hepimiz hemfikiriz bu konuda.
Buna şüphe yok.
<laughs> Evet.
Yani hatta ufacık bir şey anlatayım. Çin'de BYD'ye fabrikasına yerine ziyarete gittik. Oradan bir şey ay sonunda Manisa'ya gelecek. Çok güzeldir dedim. Ay herkes öyle söylüyor dedi. Bakın yani gelen oraya gelen, ya bu inanın oraya yatırım yapılması için bile çok önemli bir neden.
Tabii. Tabii ki.
Havasını suyunu sevdiler mi oraya gelirler.
Doğru.
İzmir'in başka avantajı Avrupa'ya şimdi giderek doğu tarafa da daha fazla direkt uçuşlar, direkt ulaşım da gelişmeye başladı.
Hı hı, hı hı.
Havaalanı orada yapılacak biraz şeyler var. Ama hem turizm yani hizmet sektörü için hem işte wellness malum çok şey o alandaki gelişmeler için, yatırımlar için çok müsait.
Tabii.
Hem de sanayi, organize sanayileriyle, limanıyla, etrafındaki Ege bölgesi olarak yatırım yapmaya da çok müsait. Şimdi oradaki fırsatlarda görüyoruz ki yeni ülkelerden, mesela Çin'den yatırım almaya başladı. Orada ortaklıkları geliştirme konusunda Buraya yatırım çekme, Türkiye'ye yatırım çekme konusunda birazcık daha çalışmamız lazım.
Hı hı.
Onun dışında da sanayimizi geliştirip yatırımları alırken doğamızı, o güzelliğimizi korumamız, biraz altyapıya yatırım yapmamız, körfezimizle ilgili biraz çalışmamız gerekiyor ki bunu hem hizmet sektörü tarafında hem sanayi tarafında bütünleştirerek çok güzel bir ekosistem, yani çok her şeyiyle bütüncül, yeteneğiyle, yani İzmir'de böyle de bir şey var, yeteneğiyle, doğasıyla, işte toplumuyla, kültürüyle güzel bir paket yapabiliriz.
Hı hı. Kesinlikle çok güzeldi. Güzel Ege'mizde, sanayide de, girişimcilikte de, başka alanlarda da büyüsün. Zaten turizmde de dünyanın en güzel yerlerinden biri.
Evet.
Çok teşekkür ederim bu keyifli sohbet için.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Hem dijitalleşmeyi konuştuk, hem kadın liderliği konuştuk. Kız kardeşlerinizin kulağını çınlattık. İzmir'e de selam yolladık diyelim.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum yeniden. Sizlere de bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Umarız keyifli bir gün olmuştur. Haftaya aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Çalışanı mutlu eden Dünya Plaksi, değişime inananları sundu.